İnternet devi Google yeniden Avrupa Komisyonu'nun hedefinde. Avrupa Komisyonu bu kez Google'ı Android işletim sistemiyle piyasadaki hakimiyetini kötüye kullanmakla suçladı. Google pazarın büyük bir bölümünü elinde tutuyor. Avrupa'daki akıllı telefon ve cihazların yüzde yetmiş birinde işletim sistemi olarak Android kullanılıyor. Asya ülkelerinde ise bu oran yüzde seksen altıyı buluyor. Avrupa Komisyonu'nun rekabetten sorumlu üyesi duruma tepki gösterdi.
Maybe sometimes we buy slightly cheaper products where you find Android on a lot of devices.
Belki bazen Android işletim sistemi içeren cihazları daha ucuz alıyoruz.
If Google then say, well, if you are Android, well, then you would like to have the Play Store because it's a must-have app in order to get started and, and get the app that you want.
Android'le aplikasyonları indirmek istiyorsanız Play Store kullanmalısınız.
Uh, but then you have to take Google Search and Google Chrome.
Bunu yapmak için Google Search ve Google Chrome'u kullanmalısınız.
And in that world, it gets sort of tricky or difficult also to, to for yourself to find another search machine or another, uh, browser.
Farklı bir arama motoru kullanmak sizin için de zorlaşıyor. Durum karmaşık bir hale geliyor. Bu durum yeniliklere açık olmadığı için müşterilere daha az seçenek sunuyor.
Uh, and therefore we see lesser innovation and, and lesser choice, therefore, for consumers.
Rekabete ve yeniliklere açık olduğunu belirten Google iddiaları reddediyor. Avrupa Birliği daha önce de Google hakkında yasal işlem başlatmıştı.